Sevgili çocuklar, ben Kordon Boyu Kreşi'nden Tuğba Öğretmen. Bizleri özlediniz mi? Sesinizi duyar gibiyim. Biz de sizleri çok özledik. Kreşlerimizde eğitimimize kısa bir mola verilmişken, sizler evlerinizde dinleniyorken hep birlikte öğrenelim ve eğlenelim istedik. Bugün sizlerle bir sanat etkinliği yapmak istiyorum. Etkinliğimizin adı Pipetle Üfleme. Hadi gelin hep birlikte malzemelerimize bakalım. Bir adet sulu boya, bir adet pipet, bir adet resim ve bir kapta suyum var. Çocuklar, suyumuzla birlikte sulu boyadaki istediğimiz renkleri sulandırıp şu şekilde, daha sonra fırçamızı alıp resimdeki çocuğun başının üstüne fırça yardımıyla boyamızı damlatıyoruz. Bolca damlatın. Biraz daha alalım. Biraz hızlı yapın ama boyalarımız kurumasın. Daha sonra pipetimizi alıp üflüyorum. Başka bir renge geçiyorum. Ben biraz da yeşil alacağım. Yeşilden damlatıyorum. Yine bolca damlatmayı unutmayalım. Tekrardan pipet yardımıyla üflüyorum. Evet çocuklar, isterseniz daha fazla renkle saçlarını yapabilirsiniz resminizin. Ben biraz daha renkli olsun diye çocuğumuzun üstünü boyamak istiyorum. Yine boyalarımı açıp istediğim renkte bir boyayı alıp hızlıca boyuyorum. Evet, yakasını turuncu yaptım. Dilini kırmızı yapıyorum. Ve üzerinde maviye boyamak istiyorum. Ve işte etkinliğim bitti. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosuna görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.